Evet.
Evet, herkese merhaba.
Evet. Oldu gibi. Ol, oldu mu? Bence olmuştur. Hadi ye, yeni ya bu. Yeni. Çömez bu. Ondan üzmeyelim. Evet herkese merhaba bakın. Bugün haftalık vlog Normal Markaç'a hoş geldiniz. Yanımda Oya var. Ee, benimle ilgili çoğu şeyi biliyorsunuz. Her şeyi biliyor, her şeyi bilmiyorsunuz ama çoğu şeyi biliyorsunuz. Dedim ki bunu da öyle, böyle tat, tatlı bir şey böyle. Ee, şey, biz de dedik ki bu haftalık vlogda kim daha çok nokta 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 e, challenge gibi bir şey bu. Ee, şimdi böyle internette sorular var. Zaten çoğu insan yapmış böyle, çoğu çift yapmış bunu. Ee, biz de dedik bunu yapalım böyle, hazır sorular var. O soruları cevaplayacağız sırayla. Şey, kağıtlarımız var. İşte bu ben kağıdı, o onun Orkun kağıdı, ben ok yapmayı unuttum. Bu da benim Oya kağıdı.
Evet.
Soru bir. Kim daha çok para harcıyor? Evet.
Evet, bence bu tartışmaya gerek yok.
Evet. Evet. <laughs> Bunda hiç yoruma bile gerek yok. Ben daha çok harcıyorum.
Evet.
Biraz çarçur ediyorum maalesef. Soru iki. Kim daha çok şikayet ediyor? Haydi karar verin. Tamam, verdim. <laughs>
<laughs> Yani <laughs> şikayetçi bir insan.
Ya ben de şikayet ediyorum. Ben, ben de hiç memnun olamıyorum şeyden.
Ya hayır, bence sen daha
Daha ne?
memnunsun.
Öyle mi? Soru üç. Kim daha iyi yemek pişiriyor? Ay <laughs> yanlış kağıda koyuyordum ya. <laughs>
<laughs> Evet.
Ben.
Evet.
Ben, ben hep yemek yapıyorum.
Evet.
Hanımefendinin yemek vaatleri var ama bir kere bile yemek yapmadı. Bir göremedik. Hani yapıyorum, iyi yapıyorum, iyi ediyorum. Hani lafta sadece ben, ben güzel yemek yapıyorum.
Fazla şey yapmadım.
Benle evlenmek isteyen varsa duyurulur.
Evet kızlar. Bunu dikkate alın. <laughs> Sonra kırılıyor küsecek.
Soru dört. Kim daha tatlı? Nasıl bir soru bu? Ne bakıyorsun? Bakmak yok kağıda.
Tamam.
Bir. İki. Ben büyük hissediyorum. Evet.
<laughs>
<laughs> Bugün adaya veda edecek kişinin adı... Isırıyor musun sen? Sen ısırıyor musun? Niye ısırıyorsun? Kim kim daha zeki? Karar veremedim.
Çok riskli. Çok riskli.
<laughs> Ne, ne desek sıkıntı yaratacak gibi.
Tartışmaya aynen, aynen.
O yüzden ben e, şey demek.
Ee, en iyisi şey demek.
<laughs> Dur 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 diyeceğiz.
Ee, tamam.
Dur.
<laughs>
Tamam.
İdeal.
Evet.
İdeal cevap.
Evet.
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 <laughs>
Kim daha atletik?
Spor yaptığını görmedim.
Çünkü görmedim.
Hiç hiç spor sporsal bir aktiviteye uzaktan yakından alakan yok. Kim daha çok korkar? Ben.
Evet.
Ben ben korkuyorum. Ben böyle ani şeylerden falan çok ama ama evet şey yapayım dedim, hani bir ilk defa bir korkutayım dedim bunu.
Bugün ben de korktum. Evet.
Yürüyor koridorda, be bitti. Tam bir tam bir evet tam bir yaratıktan korkan ben oldu böyle suratı.
Basit, bas, basit yani. Çok evet. <laughs>
Böyle kim daha duygusal? Hiç belli etmiyor değil mi?
Bunun bilgisini vermeyeceğim.
Evet. Duygularımla mı oynuyorsun sen şu an benim?
Hayır.
Kim daha çok yanlış yerde güler? Bakabilir miyim? Cevap buymuş. <laughs>
Ya.
Evet, sen çok yanlış yerde gülüyorsun. Kim halk içinde ağlar? Kaldırıyor muyuz? Hiç beklediğiniz gibi biri değilim. Kim yürürken daha çok düşer? <laughs> Yolda yürürken iki adımda bir şu kaldırımların, kaldırım taşlarının kenarları çıkık oluyor. Bu da böyle ayağını atarken önce ön, ayağının burnuyla yürüdüğü için çatık diye düşüyor, ben tutuyorum. Sonra kahramanım diyor. Böyle yapıyor. Tamam o zaman e, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkalım. Bye bye. Benim şuram gölge.
<laughs> Şuraya gel bakayım.
Kötü, kötü bir adam ben.
Gizemlisin.
Gizemli mi?
<laughs>